Hadi kardeşim uyan bakalım. Üf abla ya, yine mi sen uyandırdın? Ödevlerini de okuldan almamışsın. Al bakayım kitabı. Almamışsın. Hiçbir şeyi takip etmiyorsun. Ben mi takip edeceğim biliyorsun? Annemle babam, ay annemle babam diyorum biliyorsun. Annem alışverişe çıkıyor. Sen hala uyuyorsun. Ben mi takip edeceğim senin işlerini kardeşim? Ay. Ha bu arada uyan uyan bak. Öğretmen sana ekstra ödevler falan verecekmiş. Annem söyledi. Niye? Benim suçum günahım ne? Çünkü annem dedi ki kızıma çok ödevler ver dedi. Bu senin bursluluk sınavı var dedi. Of. Ay, bir kere de isyan etmesen zaten şey yapacağım. Merak etme, bursluluk sınavı çok kolay. Ha, sizin zamanınız öyleydi. Bilmem vallahi. Annem geliyor şimdi. Merhaba çocuklar. Anne niye hiçbir zaman sen beni uyandırmıyorsun? Ya kızım ablan uyandırıyor. Ne yapayım, baban zaten biliyorsun geç saatlere kadar işte. Ben de dedim ya çocuklarıma güzel şeyler alıyorum her zaman. Senin istediğin oyuncaklardan da aldım. Senin istediğin oyuncaklardan da aldım bak. Minişler aldım. Aa, teşekkür ederim anne de bursluluk sınavı için bir sürü ödev mi verilecek bana? Evet canım, bursluluk sınavına hazırlanman gerekiyor. Öğretmen de tuttum, siz öğretmenle çalışacaksınız. Şimdi sana da bir tane sandalye aldım ekstradan. Ekstradan sana bir tane sandalye aldım. Bak öğretmeninle çalışasın diye şunu da şuraya koyarsınız, ekstra çalışırsınız işte. Ne zamanlar gelecek? Pazartesi ve perşembe günleri gelecek. Ama anne o zamanlar Burcu Teacher diyorum ya. Allah'ım yarabbim, aklımda kalmış yine şu İngilizce kursundaki hoca işte. Şey, o zaman niye Lila Teacher'ın ödevleri var anne o zaman.
Bilmem kızım, Lila Teacher'ın ödevleri nasıl var Lila? Yani Lila Teacher'ın şöyle kağıt ödevleri var ya, çok zor. Ya, hep yanlışım çıkıyor onlardan. Babam da geç saatlere kadar gelmiyor. Biliyorsun. Öf. Lila Teacher'ın çok fazla ödevi var. Yoruluyorum Allah aşkına, yoruluyorum. Bu perşembe de sınav var. Ne? Bunu bana niye söylemiyorsun? Daha yeni öğrendi anne, ben söyledim. Ay. Of ya. Of. Bugüne tütün var çocuğum. 10.30, bir 10.30'da bir tane de 10.30'da var, bir tane de 11 işte 20 geçimini falan var. Bilmiyorum vallahi. Ben mi takip edeceğim senin derslerini? Aa! Biliyorsun her zamanki yerde gireceksin masanda, yemek masanda. Odanda giremiyorsun çünkü odan dağınık. Peki saat kaç? 10. Hatta 10'u 10 geçiyor. Ya abla, senin kafan mı beynin mi yandı? Benim niye 20 dakika kala şey yapıyorsun? Aa, iyice beynin yanmış senin. İyi kızım, hadi sen giyin. Ya anne, ne kadar rahatsın. Allah'ım ya Rabbim. Ha kızım, bu arada salı günleri de sana İngilizce öğretmeni gelecek. Ya bana gelecek annesi, ona değil. Ay, ablana gelecekmiş. Ay, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonu.